Çocuklar, bunun şeklini alın.
Efendim.
Şekil alın. Şekil alın. Şekil alın. <laughs> Bakıyorum. Evet, aynısı. <laughs>
Ç, Ç, Ç.
Hulusi, anneciğim ne yaptın?
Efendim.
Tişörtü ters giymişsin anneciğim ya. Abinin tişörtünü mü giydin?
Evet.
Sen Galatasaraylı mısın?
Evet anne.
Ne?
Galatasaraylıyım.
Galatasaraylısın. Yaşasın. Hadi çıkart o zaman. Hazır mıyız çocuklar?
Evet.
Hulusi ile başlıyoruz. Hulusi şeker kazandı. Sıra Fatma'da. Atla bakalım Fatma. Fatma da metre sakız kazandı. Sıra Mahmut'ta. Mahmut da çikolata kazandı. Aferin size. Hulusi, Fatma. Aa, bunlar uyumuş. Ay, ağızlarında da şeker var. Çıkartalım, boğazlarına duracak ya. Ah. Versene Fatma. Ay, vermiyor ya. Hulusi sen ver. Ay, uyuyor ama ya. Nasıl alacağız bunları? Ver Hulusi. Aa, şekerlerine uyumuş çocuklar ya. Çocuklar.
Efendim.
Elimde iki tane abur cubur var. Hangisini istiyorsunuz?
Ben şeker. Ben de bu.
Sen de çikolata mı? Al bakalım sen de şekerini.
Yok yok yupi.
Yupi. Hadi yiyin bakalım. Afiyet olsun. Benim bir kedim var. Otur dersem oturur. Kalk dersem kalkar. Süzül dersem büzülür. Süzül dersem süzülür.
Elleri,
Elleri şap şap.
ayakları
Ayakları rap rap. Aslan geliyor, kaplan geliyor, ayağı açık olan kaybediyor.
aslan geliyor, kaplan geliyor, ayağı
Ah, Fatma yandı.
Yok. Neyse anneanne.
Fatma sihirle kaybolacak. Hulusi geldi. Hulusi anneciğim, aa, arabaların çok güzel. Hangisini seviyorsun en çok?
Bu.
O arabanı mı seviyorsun?
Hadi bak hızlı gidiyor.
Sür bakalım nasıl gidecek. Aa, gitmedi Hulusi.
Ama olmadı. Bak bak çok güzel gidiyor be. Baba gitme.
Kızım işe gidip akşam geleceğim. Akşam geleceğim, tamam mı?
Baba gitme.
Tamam geleceğim. Geleceğim. Tamam. Tamam.
Baba
Tamam dur kızım, hadi geç kalıyorum işe. İşe geç kalıyorum.
baba.
Baba gitti.
Muhammed. Aç. Hulusi. Al bakalım neymiş? Bakın size dondurma aldım. Rengarenk dondurmalar. Alın bakalım. Seçtiniz mi dondurmanızı?
Evet.
Afiyet olsun.
Ben sarı.
Yiyin bakalım.
Rengi benimki mavi.
Bakalım seninki hangi renk? Böyle.
Pembe. Pembeli var.
Hulusi seninki hangi renk?
Pembe. Aynı üçümüzünki.
Seninki?
Sadece kardeşiminki değişik.
Fatma. Afiyet olsun çocuklar. Ay bu haliniz ne böyle çocuklar? Karnınıza ne oldu?
Bebek doyuyor.
Ne yediniz bu kadar da şişti karnınız? He?
Abur cubur yedik çok.
Ay bu kadar yenir mi çocuklar? Karnınız kocaman olmuş.
10 tane abur cubur yedik. 10 tane.
Zıplayın bakalım. İnecek mi? Hareket yapın hadi bakalım. Zıplayın zıpla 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 zıpla.
Ay çok gıdıklanıyorum.
Zıpla zıpla. Ay çıkıyor çıkıyor. Ay gitti. Bak indi Muhammed'inki. Hulusi'ninki inecek mi? Hulusi zıpla. Aa Hulusi ne koydun ya karnına böyle? Hii, bebek koymuş.
Bebek kaçırsana. İki bebek.
Hulusi. Siz helikoptere mi bindiniz? Hulusi korktun mu? Hulusi hiç bakmıyor ya. Hulusi. Anneciğim güzel mi? <laughs> Çocuklar size ne aldım bak.
Ay
Ejderha nefesi. Hadi deneyin bakalım. Batırın. Çıkar bakalım. Ha, yapamıyorsun Fatma.
uçan balon. Uçan uçan. Balon.
Hulusi yapabilecek mi bakalım?
Atatürk'ün balon. Yeni uçan balon.
Çocuklar hadi. Aa, çıkmadı ya. Nasıl tadı, güzel mi?
Cipsi. Ne olmuyor?
Ha, çıktı.
Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor.